Yer orası mı sen?
Evet abi. Abi ne diyorsun ya sen dedim. Döndü aşağıdan yine döndü, sen kiminle uğraştığını bilmiyorsun, niye bakıyorsun falan derken orada bir kargaşa oldu. Git işine dedim. Beni tuttular, aşağıya indi. Sonra biz bagaj bizim evimizde, binanın içinde.
Bu nerede oldu dedin? Evinizde, tamam. Olayın olduğu yer, doğru mu?
Evet.
Hı hı.
Sonra bir, biz bagajları indirmeye başladık. Hep beraber geri dönecektik bugün yani. Arka bahçeye geçtiler. Ben de peşlerinden gittim. Orada siz böyle mi olmasını istiyorsunuz falan bir şey dedi. Biz benim kim olduğunu bilmiyorsunuz. Sizi bitiririm falan diye. Der, der demez iki adım geri gitti. Silahı çekti. Sıktı.
Üzerinde miydi silah, yerde mi orada?
Evet, üzerindeydi.
Üzerinde.
Üzerindeydi. Çekti, sıktı. Ben anlayamadım yani şimdi gerçek silah mı değil mi? Şimdi kuru sıkı mı sıktı? İlk önce anlayamadım. Sonra ağrıyı hissedince çıkın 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 dedim herkese.
Tamam.
Ön tarafa çıktık. Olay bu.
Memur Bey, Memur Bey, WhatsApp numaramı atıyorum size.
Evet.
Abi sen nasılsın?
İyiyim iyiyim.
Tamam abi.
Yok.